Arabamı benzinle doldurur musunuz?
Buyurun. Ha, bir tane arabanın benzini doldurmayı mı istiyorsunuz?
Ee,
Alın öyleyse. Bir, bir dakika sonra burada olacağım.
e, bir dakika bekleyemem ben. Bir saniye gelin gelin. Ha beyefendi, arabamı benzinle doldurun. Ee, o kadar mıydı yani? Bir dakika, arabanızı şey yapacağım. Be beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bir de şarkı söylüyor.
Mal mal.
İsterseniz bir arabayla çarpışsın. Evet, arabanızı şimdi neden bana soruyorsunuz?
Aa.
Alın şunu gelin.
Mal.